Evet, canım altılarım. Şu an İzmir'deyiz. Saat 22.29 ve güzel bir yağmur yağıyor. Bu yağmurda da size ben güzel bir sınav yaptım. Çünkü yarın Antalya'ya gideceğim. Bunu size yetiştirmem gerektiğini düşünüyorum. Tamam, hadi bakalım başlayalım. Şimdi sorularımız modal verb können'le bu boşluklara, yani können fiilinin çekimlemelerini yapmanızı isteyeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Du, ich, mein Bruder, wir, ich. Burada cümlenin anlamını bilmeseniz bile können fiilinin çekimlenmesi ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt ve sie können şeklinde. Bu boşluklara bunları dolduracağız. Sonra sayılara geliyoruz. Burada 10, 30, 50, 70, 80, 90, 100 bunlar bu sayıların. Daha sonra size yazıyla verilenleri buraya biz rakamla yazacağız. Daha sonra saatlerimiz var. Şuna dikkat edin, resmi biçimde, yani formel form. Bir de bunun nesi var? Informel, yani gayri resmisi var. Şimdi birazdan cevaplara geçince bunları göstereceğim size. Bunun dışında sizden bir de saat çizmenizi isteyeceğim. Buraya altındaki yazıya göre. Daha sonra bir sizin Alltag dediğimiz günlük rutininiz var. Bunları da buraya sıralamanızı isteyeceğim. Tamam mı? Şimdi bunlar sizin sorularınızdı. Biraz saat ve sayı ağırlıklı olarak. Bunun dışında können fiili ve aşağıdaki rutinler var. Şimdi gelelim bizim gerçek sınavımızın cevaplarına. Şimdi ben zamandan kazanmak için bunları sizin için çözdüm ve buraya kırmızı yazıyla olanlar bu boşluklara gelecek. Şimdi bakın, du können fiili çekimlendiğinde du kannst olur. Du kannst Tennis spielen. Sen tenis oynayabilirsin. Hatta Türkçesine de gerek yok. Burada bize zaman açısından ich olduğunda, ben olduğunda können fiilinin çekimlenmesi kann oluyor. Mein Bruder, buraya dikkat edin. Mein Bruder benim erkek kardeşim. Benim için ne olur? O olur. O da çekimlemede kann olur. Yani er, sie, es kann dediğimiz. Daha sonra wir var, biz var. Biz, wir'de de aynen können fiili können olarak kalır. Ich dediğimizde yine burada olduğu gibi fazla şey olmasın, biraz kolay olsun diye size buraya yine kann'ı buraya yazıyoruz. Bakın können'ın sadece können'de şey var. Bir de ihr könnt'te çekimlemesi farklı. Diğerlerinde kann, kann. Yani öğretmenim burada können'de niye burada kannst? Çekimlemeleri böyle. Şimdi gelelim sayılara. Burada 10 vardı. Buraya biz nokta noktaydı burası yazılı kağıdınızda. Zehn, 30, 50, 70. Buraya dikkat edin. 7, sieben.
17 17, 7 70, yani 70 70. Yani siebenzig değil, ona göre dikkat edin. 90 90, 100 diyoruz, 100 demiyoruz. İngilizce'de 100 deniyor. Biz 100 diye okuyoruz. Burada da size yazıyla verilmiş 18, 18 yazıyoruz. 47. Burada da ters mantık var. Önce birlik haneyi, araya bir und ve sonraki onluk haneyi okuyoruz. 7 ve 40 dediğimiz zaman 47 oluyor. 33, 3 ve 30, 33 oluyor. 82, 2 ve 80, 82 oluyor. Bunlara da dikkat ediyoruz. Gelelim şimdi saatlere. Biliyorum saatler konusunda biraz sıkıntınız var ama <coughs> pardon. Şimdi ben size anlattığım zaman büyük ihtimalle anlayacaksınız. Bakın, formel dediği yani resmi biçimde. Bugün resmi biçim şu. Yani telefon, yani elinizde bir, kolunuzda bir saat var. Bu saatte dijital bir saat. Oraya baktığınız zaman diyor ki orada 10.05. Ama biz bunu 10.05 dediğimde bu resmi oluyor. Ama biz bunu 10'u 5 geçiyor dediğimizde gayri resmi oluyor. Şimdi burada ne diyor? Es ist 10 Uhr 5. Yani 10'u 5 geçiyor. Ama biz burada önce ne diyoruz? Saati söylüyoruz. 10 diyoruz. Uhr'ı yazıyoruz ve fünf'ü dakikayı sonraya geçiriyoruz. Şimdi aşağıda burada farklı olacak. Biz burada önce dakikayı, saati, sonra biz kalayı geçeyi söyleyeceğiz. Es ist 13 Uhr 9. Hemen bakıyoruz. 13 Uhr 13 9 yani 13.09. Es ist 20 Uhr. Hemen 20 Uhr'u okuyoruz. 20 30 30 20 30. Es ist 19 Uhr 19 45 yani 45 19.45. Bunları ben informel dediğimde es ist 5 nach 10 yani 10'u 5 geçiyor. Es ist 9 nach 13 13'ü 9 geçiyor. Es ist halb neun, halb sieben, özür dilerim. Es ist halb sieben, saat 20.30. Es ist Viertel vor acht, saat 8'e çeyrek var şeklinde söyleyebiliyoruz. Buraya gelelim. Informel yani gayri resmi. Şimdi saate bakıyoruz. Saatte ne var? 12'ye 5 var. Tamam mı? Diyoruz ki biz bunu 5 var 12 diyeceğiz. Önce yazarken. Es ist'li kalıbımız bu. Es ist 5 vor. 5 var 12, 12'ye.
Şimdi şuna gelelim. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Yani bu 20-15'te olabilir. Ama biz genelde ne diyeceğiz? 8 diyelim, 20 diyelim, önemli değil. Biz 8 biraz daha kolay yazıldığı için diyoruz ki Es ist Viertel nach kalıbına dikkat edin. Yani çeyrek var 8'e. Yani bir dakika, özür dilerim, çeyrek var değil. Geçiyor. Nach. Es ist Viertel nach acht. Kala olmuş olsaydı, yani 8'e çeyrek kala olmuş olsaydı burada vor olacaktı. Burada olduğu gibi. Yani ne diyoruz? Kala var. Buraya bakıyoruz. Saat 1 ile 2'nin arasında, 2'ye biraz daha yakın. Genelde sizler yarım, yani bu buçuklarda biraz şey yapıyordunuz. Şimdi buraya baktığınız zaman biz buraya ne diyoruz? 1,5 diyeceğiz bu saate. Es ist halb eins diyeceğiz. Yani saat 1,5 şeklinde. Şimdi burada bir şey dikkatinizi çekiyorum. Şimdi ben burada biraz önce halb drei dedim. Yanlış dedim çocuklar. Şu an şöyle bir şey düşünün. Bakın. Biz ne diyoruz? Saat 1,5 diyoruz. Yani biri de saat olarak söylüyoruz. Yarımı da 30 olarak, yani buçuk olarak söylüyoruz. Şimdi Almanca'da yazıyla bize verilmişse es ist halb zwei diye, yani saat 1,5 2'ye yaklaşıyor gibi düşünün. Ama eğer bize yazıyla 01.30 verildiyse, yani rakamla, biz bu sefer şunu yazıyoruz ağzımızdan okurken es ist halb zwei diye. Yani şu 01.30'u es ist halb zwei diye okuyoruz. Tamam mı? Buna lütfen ama lütfen dikkat edin. Şimdi burada ben bir de size saatler verdim. Boş saatler. Altına yazdım. Es ist fünf Uhr dedim. Sen ne yapacaksın? Küçük akrebi buraya getirip şuradan ortadan alıp şöyle küçük bir şekilde çizip ve bu büyük yelkovanımızı da bu 12'nin üzerine getirerek saat 05 şeklinde ayarlayabilirsiniz. Es ist 3:15, yani şimdi küçük akrebi, yani şunu yapın genelde. Yelkovanın akrebi biraz küçük çizin. Yelkovanı biraz uzun, tam rakamların üstüne gelecek şekilde çizin ki öğretmeniniz akrep ya da yelkovanın nerede olduğunu bilsin. Ne diyor? 3.15. Yani burada ikisini de şöyle bir küçük bir de büyük şeklinde saat 3.15 şunun üzerine getirdiğimiz vakit saat 3'ü çeyrek geçe yapmış oluruz. Gelelim buraya, es ist halb elf. Ha, şimdi biraz önce yukarıda ne vardı? 01.30 dediğimizde buraya 01.30 yazdığımızda otomatik olarak ne yapıyorduk? Bu okurken es ist halb zwei bir sonrakini söylüyorduk.
Burada da aynı yukarıdaki mantıkla şimdi burada elf diyor. Burada biz ne yapıyoruz? 10 yazıyoruz. Bir küçüğünü yazıyoruz. Eğer rakamla bize 10 verildiyse bu sefer yazıya dökerken bir sonraki saatin yarımını yazıyoruz. Tamam mı? Unutmuyoruz. Es ist halb dediğimizde 10.30 diyoruz. Eğer bize rakamlarla 10.30 verilmişse bu sefer yazarken es ist halb elf diye yazıyoruz. Şimdi günlük rutinlerimize gelelim. Günlük rutinlerimizde günlük rutinini sırala dedik. Şimdi sabahleyin ne yapıyoruz? Aufstehen, kalkıyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz. Frühstücken. Daha sonra zur Schule gehen, okula gidiyoruz. Oradan gelip Hausaufgaben machen. Yani ödevlerimizi yapıyoruz. Daha sonra dişlerimizi yıkıyoruz ve uyuyoruz. Yani sınavımız bundan ibaret. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir. Hepinizi 100 almanız dileklerimle sevgiyle selamlıyorum. Hadi iyi geceler.